Ataköy Marina Park'ta turkuaz, beyaz ve fuşya renklerle donatılmış, günün her saati capcanlı olan bir lezzet durağı var. Alaçatı Muhallebicisi. Dekoru, atmosferi ve menüsüyle size şirin bir Ege kasabası olan Alaçatı'yı yaşatan mekanda damak tadınıza hitap edecek birçok şey mevcut.
Ataköy Marina Park'ta Ege mutfağının eşsiz lezzetlerini bulabileceğiniz Alaçatı Muhallebicisi'ndeyiz. İşletmeci Ersin Yılmaz ITM Life'a şirket politikalarını ve lezzetlerinin sırlarını anlattı.
Alaçatı Muhallebisi ülkenin en iyi restoran işletmecilerinden birisi olan Özsar Grup tarafından kurulmuştur. Genel Kurul Başkanı Sayın Mehmet Ali Sarı Bey'dir. Alaçatı Muhallebisini oluştururken tüm ürünlerinin, dizaynın, her şeyin doğallığına önem göstermiştir.
Doğal tereyağında pişirilen sahanda yumurta, tamamen kendi üretimleri olan kavurma, hellim ve sucukla kahvaltı keyfi Alaçatı Muhallebicisinin vazgeçilmezlerinden birisi.
Alaçatı Muhallebisi'nde sabahları Ege'nin enfes kahvaltısından başlayıp gün içerisindeki her saatinde Ege'nin diğer lezzetlerinden bulabilirsiniz.
Alaçatı Muhallebicisinin en çok tercih edilen ürünlerinin başında dondurma ve tatlılar geliyor.
Alaçatı Muhallebisi marka oluşumunda da öncelikle muhallebisi ve dondurması. Dondurması %100 keçi sütünden ve doğal şekerli, doğal ürünlerden, yerli salepten oluşmaktadır. Süt tatlarımız da keçi sütü ve manda sütünden oluşmaktadır.
Ege denince akla ilk gelen şeylerden birisi de tabii ki zeytinyağlılar.
Ege'de üretilen ürünlerle ve zeytinyağı yağından zeytinyağları yapmaktayız. Yaprak sarması, lahana sarması gibi birçok mevsimsel olarak zeytinyağlarımızı misafirimize sunmaktayız.
ITM Life ekibi olarak epey şanslıydık. Çünkü Alaçatı Muhallebicisi ziyaretimiz sabah saatlerindeydi ve bir kahvaltı ziyafetinin tam üstüne denk geldik.
Ege lezzetlerinin Ataköy Marina'daki tek adresi Alaçatı Muhallebicisi'nde kahvaltı tabağı işte bu masada görmüş olduğunuz gibi. Masanıza gelen iki kişilik serpme kahvaltıda 7 çeşit peynir bulunuyor. Bunların yanı sıra bal kaymak, acuka, zeytin, domates, biber, salatalık, reçel çeşitleri, sahanda yumurta ve son olaraksa kendi tesislerinde üretmiş oldukları sucuk, kavurma, hellim. Sınırsız çay ve sıcacık ekmekleriyle bu enfes lezzetler iki kişi için yalnızca 48 lira.
Bu zengin kahvaltı menüsünü sizin için denedik.
Alaçatı Muhallebisi'nin kendi tesislerinde üretmiş olduğu kavurmayı, sucuğu ve hellim peynirini deneyerek başlamak istiyorum bu kahvaltıya.
Mükemmel. Elim de çok güzel. Sucuk da harika.
Tatlı ve dondurma çeşitleri, yöresel kahvaltı tabağı, hafif mi hafif zeytinyağlıları, otantik atmosferi ve en önemlisi sıcacık personeliyle Alaçatı Muhallebicisi Ataköy Marina Park'ta konuklarını bekliyor.